Merhaba arkadaşlar, sıradaki tarifim etli patates püresi. Sunumuyla olsun, lezzetiyle olsun ana yemeklerinizde tüketebileceğiniz enfes bir lezzet. Tarifimiz için öncelikle patatesleri soydum, güzelce yıkadım, sonra dilimliyorum ve buharda pişiriyorum. Buhar aparatımız yoksa suda haşlayabiliriz. Şimdi bir tavaya zeytinyağımızı alalım ve etleri kavurmaya başlayalım. Üzerini kapatarak pişirdiğimiz etleri ara ara karıştırarak yanmamasına dikkat edelim. Pişmek üzere olan etimizin üzerine bir tatlı kaşığı salça ilave edip karıştıralım. Sosumuza güzel bir renk vermesi için bir tatlı kaşığı toz biber ilave ettim. Ardından yarım çay bardağı suyu da ekledim. Karıştırıyorum. Eğer etiniz çok sulandıysa göz kararı suyu ilave edebilirsiniz. Bu şekilde biraz sulu bir sos olacak. Sosumuzun lezzetini arttırmak için üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve isteğimize bağlı tuzu da serpiştirdikten sonra kaynayan sosumuzu kenara alıyorum. Patateslerimiz de çoktan oldu. Şimdi onları derince bir kaba alıyorum. Üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum ve blender yardımıyla güzelce püre haline getiriyorum. Blenderımız çok güçlü değilse bir çatal veya patates eziciyle önceden patateslerimizi ezelim. Sonradan blenderla bu şekilde tamamen püre haline getirebiliriz. Bir yemek kaşığı tereyağını yapışmaz bir tencerede eritiyoruz. Ardından hazırladığımız püreleri içerisine dolduruyoruz. Üzerine yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Bu damak tadımıza göre değişebilir. Her zaman eksik yapmaktan yanayım. Sonra da isteyen tuz ilave edebiliyor. Tereyağı ile güzelce karıştırdığımız püreyi fokurdadıktan sonra ateşten alalım ve servise başlayalım. Yemek tabağına öncelikle patates püresinden alıyorum. Üzerine de etlerden biraz ekledikten sonra sosundan da gezdiriyorum. Sıcak sıcak servis edeceğimiz yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Sizlere kapatmadan önce farklı bir sunum şeklini daha göstereyim. Beğenirseniz bu şekilde de sunum yapabilirsiniz.
Sizlere daha çok video ile gelebilmem için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.